Arkadaşlar merhaba. Malamat Akademi kanalına hoş geldiniz. K P S S geometri konumuzun ikincisi olan e, dik üçgenle, özel üçgenlerle konumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Üçgen çeşitlerimizle başlıyoruz tabii ki. Üçgen çeşitlerimizden e, önceki konumuzda işte dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen diye bahsetmiştik. Şimdi dik üçgenler bu konunun özü. Bir açısı doksan derece olan üçgene dik üçgen diyoruz. E o zaman şimdi şuraya baktığında burada doksanın o kesiştiği kenarlar dik kenarlar değil mi? Peki doksanın gördüğü o kenara ne diyeceğiz? Hip, yani hipotenüs diyeceğiz. Bizim burada önemli olan bağıntımız ne? Pisagor bağıntısı. Gene onu bir şu an yazalım, sonra devam edeceğiz. Pisagor bağıntımız neydi arkadaşlar? Şu dik kenarlara isimler verelim. A ile B, hipotenüs, buna da C diyelim. Diyeceğiz ki dik kenarların kareler toplamları, uzunlukların kareler toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Bulan amcamızın adı Pisagor'dur. Yalnız Pisagor bunu bulmamıştır. Sadece ünlü yapmıştır. Bu da ek bir bilgi. Aha da işte Pisagor bağıntısı. Ne demiştik? Arkadaşlar dik kenarların kareler toplamları eşittir doksanın gördüğü hipotenüsün karesine eşit. Okey miyiz? Peki bunun da ispatını içeren bir küçük videoyu belki e, bu videonun sonuna ekleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar dik üçgende bilmem gereken bağıntılardan bir tanesi de Öklit bağıntıları. Öklit bağıntıları dört adet. Şimdi Öklit ne zaman yapılır? Dik bir üçgende doksandan yani dikten dik indirdiğimde yaparız. Yani nerede diklik orada Öklit yaparız. Formüllerimiz neler? İlk formülümüz h kare eşittir P K. Sen nasıl ezberleyeceksin? Hamburgerin karesi, patates kızartması diyeceksin. Tamam mı? Lütfen unutma. Hamburgerin karesi, patates kızartması. Peki sonra C kare eşittir P çarpı A. Mesela buna da ne dersin? Şurada hemen rengimi bir değiştireyim. Arkadaşlar buna da ne dedim? Şu C'nin karesi eşittir onun olduğu taraftan itibaren P çarpı A. De ki buna da Cemal'e pasta al. Yani A tüm alttaki B C uzunluğu. Peki B kare eşittir K çarpı A formülü aklında nasıl kalsın? Aynısının sağdan yapılmış hali gibi. B kare K çarpı A, yani Bekir'e kitap al diyorum ben buna ya. Bak şu formülü daha güzel bir şekilde yazacağım sana. Bu formülümüzün adı da ahbacı. Ahbacı. <clears throat> Ahbacı ne biliyor musun? Bu üçgenin, şunları bir sileyim. Bu üçgenin alanını iki farklı yerden bulup birbirine eşitlemek aslında bir şey değil. Sen şu karaladığım üçgenin alanını nasıl bulursun? Tabanı A, yüksekliği H, A çarpı H bölü iki diye bulmaz mısın? Evet. Peki dik üçgende alan nasıl bulunur? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani B çarpı C bölü iki. E ikiler gitti. Ahan da geldi sana ah bacı. Lütfen dört adet formülü çok iyi bil ve özellikle şu hamburgerin karesi patates kızartmasıyla ah bacıyı çok iyi bilmen gerekiyor. <coughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar inanılmaz derecede çok fazla kullanacağımız üçgen ahanda bu. Yani otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgenin özelliği ne? otuz neyi görüyorsa A'yı mı görüyor kardeşim? doksan iki katını görür. altmış da kök üç katını görür. Olay bu kadar. Yani sen otuzu baz alarak hareket et. otuz neyi görüyorsa doksan iki katını görür. altmış da kök üç katını görür. Tüm olayımız bu. Ve en çok kullanacağımız belki de özel üçgenlerden, açılarına göre özel üçgenlerden bir tanesi. Evet, şimdi geldik ikincisine. İkincisine doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Abi kırk beş, kırk beş yani ikizkenar. kırk beşler her neyi görüyorsa doksan onun kök iki katını görür. Bu da en çok kullanacağımız ikinci özel üçgenlerimizden, özel dik üçgenlerimizden. kırk beş neyi görüyorsa doksan kök iki katını görüyormuş. Evet, mesela şu biraz daha detay bir şey. Bunun aslında kenarlarıyla ilgili özellikleri de var ama orası biraz fazla detay olduğu için bahsetmeyeceğim. Senin burada bilmen gereken şey şu. doksan on beş yetmiş beş üçgeninde doksandan dik indirirsen, yani Öklit gibi düşün, Öklit formülleri gibi, indirdiğim bu yükseklik bu B C uzunluğunun yani tabanın dörtte birine eşittir. H'a dört H olayı on beşe yetmiş beş, on beşe yetmiş beş üçgeninde geçerlidir. Tamam mı arkadaşlar? H'a dört H. Lütfen unutma.
Peki. Şimdi senin gerçekten efsane derecede çok iyi bilmen gereken özellikler. Özel dik üçgenler. Bunların özelliği ne? Bunlar kenarlarına göre özel dik üçgenler. Biraz öncekiler açılarına göre özel dik üçgenlerdi. Şimdi başladım. En en çok kullanacağın ahanda bu. Lütfen bunları çok sağlam ezber çek. üç, dört, beş. üç, dört, beş ve katları, bütün katları yani altı, sekiz, on, iki katları, üç katlarını yazayım. dokuz, on iki, on beş gibi. üç, dört, beş ve bütün katlarını alabilirsin. Daha sonra en çok kullanılacak olanlardan bir tanesi beş, on iki, on üç üçgeni. Sonra sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Sonra yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Arkadaşlar bunlar ezbere bilinmesi gereken ve çok iyi bilinmesi gereken, e, özel dik üçgenler. Çünkü yoksa Pisagor yapmak zorunda kalırsın eşek gibi ve zaman kaybı yaşarsın. dört adet bileceksin. Bu dördünün dışında sana herhangi bir, e, özel dik üçgen sorulmayacak çünkü kenarları tam sayı olan. Peki şimdi bu verilerimizi, bu özelliklerimizi kullanarak bakalım sorularımızı bir çözelim arkadaşlar. Şimdi soruya baktık. Amca demiş ki A D D C'ye eşit. Okey, okudum. doksanı gördüm burada. A B'nin sekiz olduğu verilmiş. B C'nin on altı olduğu verilmiş. Aha da bu kısım on altı. Arkadaşlarım bir geometri sorusunda konusu ne olursa olsun ilk önce açılarla ilgili yapılabilecek bütün hamleler yapıldıktan sonra kenarlara geçilir, ek çizgiler çizilir, dik indirilir falan filan. İlk hamle her zaman açıdır. Mesela bunda açıyla ilgili bir şey yapabiliyor muyum? Bence çok fazla yapamıyorum. Ben şuralara en fazla A A derim abi. Bunlar ikizkenar çünkü. Tamam, başka da herhangi bir aktivite yapamıyorum burada. O zaman şimdi kenar uzunlukları ile ilgili konuşalım. Burada ikizkenarım var. Sen buna x desen bu da x olmaz mı? Peki B C uzunluğunun tamamı on altı idi. Kaldı mı sana on altı eksi x? E şimdi sen buradaki dik üçgeni görüyorsun. Tamam. E ne yapacaksın? Pisagor yapacaksın. Hemen yapalım. sekiz kare artı x kare eşittir on altı eksi x'in karesi. Ya ben bunları şimdi eşek gibi açabilirim de diyebilirsin. Ya da dur bu özel bir üçgen mi acaba da diyebilirsin. Mesela ben şimdi görebildiğim için diyorum ki x'e altı yazsam ne olur? altının karesi sekizin karesi eşittir onun karesi değil mi? E altı, sekiz, on, üç, dört, beşin ikişer katları. Demek ki senin x dediğin uzunluk neymiş? altı santimmiş. Ama tabii ki Pisagor yaparak da bulabiliyoruz. Peki. Şimdi geldim arkadaşlarım. Devam.
Şimdi sorumuz ne? Burada güzel bir ikizkenar üçgen var. on, on ve on ikilik. B D uzunluğu da dokuzmuş. X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Lütfen ikizkenar bir üçgen görünce yapılacak en çok yapılacak hamlenin dik indirmek olduğunu lütfen bil. Şimdi hemen şuradan bir tane dikimi indirdim. Tamam. Dedim ki şimdi şuraya da dikimi de koyayım. Çünkü neden? Ben bu diki indirdiğimde ikizkenar konusuna geçtiğimizde size daha detaylı anlatacağım tabii ki bunu ama e, bu diki indirdiğimde ikizkenar üçgende burasının açıortay olduğunu biliyorum ve tabanı iki eş parçaya ayırdığını biliyorum o yüzden. Peki e şimdi ben bu diki indirdim. altı var, on var. E indirdiğim yükseklik nedir? altı, sekiz, on üçgeninden sekiz olarak bulundu. E çok güzel. Yaklaşıyoruz şimdi. Bana sorduğu yer şuradaki x ya. Onun olduğu üçgeni taradım fark ettiysen. Burası ne oldu? Burası sekiz birim. Burası dokuz, altı daha on beş birim. on beşin karesi eşittir x kare. Özel üçgenlerden ne vardı hatırla? sekiz, on beş, on yedi mi? Yani x'imiz on yedi santimmiş. Peki. Şimdi. Evet, sorularımız giderek güzelleşiyor, kolaylaşıyor hatta. Hadi bakalım başladık. Arkadaşlar uzunlukları kontrol et. sekiz kök iki şekilde var. on santim şekilde var. Bir kırk beş derecemiz yazılmış. Dik üçgenimiz görünüyor. Tamam. X kaçtır? C D x'i istiyor. Arkadaşlar lütfen en büyük şekle bak. En büyük şekil doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni değil mi? Evet. Yani bu bir ikizkenar. İkizkenar üçgende ne demiştik? kırk beşin gördükleri A ise doksanın gördüğü A kök iki değil miydi? Evet. doksanın gördüğü sekiz kök iki ise kırk beşin gördükleri de sekiz değil midir? Evet. Peki e sen şurada bir ne görüyorsun? Özel çok tanıdık üçgenler. Ne o? altı, sekiz, on üçgeni. E tamamına sekiz demişim. altısı buradaysa iki santim x'e kaldı. Demek ki x'imiz ikiymiş. Tatlı bir soruydu. Evet, geldik şimdi. Yeni sorumuz başlıyoruz. Arkadaşlar altmış, kırk beş, hemen lütfen şu açıyı yazalım. Dedik ki açılar önemli. Burası ne? yüz beşten yetmiş beş mi? Benim bu özel dik üçgenlerde, açılarına göre özel dik üçgenlerde en sevdiğim açılar ne? otuz, kırk beş, sonra altmış. Niye? E ben bunların yanına hemen bir tane dik indirince soru zaten kendiliğinden çözülüyor. yetmiş beş ne? Çok çirkin bir açı. Ne yapacağım o zaman ben? yetmiş beşten bir tane abi dik indireceğim. Hemen şuradan bir tane dikimi attım. Tamam.
Dedim ki aha dikimizi koyduk. E doksan, altmış, otuz olmadı mı? Evet. E yetmiş beşin otuzu buradaysa kırk beşi buraya kalmadı mı? Evet. Peki doksanın karşısı üç kök iki ise otuzun karşısı nedir? Kök iki değil midir? Pardon. üç bölü kök iki değil midir? Evet, şurayı minicik sileyim. Hatamızı telafi edelim. Ne dedik arkadaşlar? doksanın karşısı üç kök iki ise otuzun karşısı onun yarısıdır. üç kök iki bölü iki. Ya da sadeleştirirsem üç bölü kök iki. Tamam. Peki altmışın karşısı nedir? altmışın karşısı da otuzun gördüğünün kök üç katıdır. Yani üç kök üç bölü kök iki gibi iğrenç bir sayı. Peki x'e yaklaştım. Neden? doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. kırk beş bu iğrenç sayıyı görüyorsa doksan da bunun kök iki katını görür. Yani üç kök üç bölü kök ikinin kök iki katı. Kök ikiler sadeleşti. üç kök üç olarak bulunacak x'imiz. Tamam. Bu da tatlı bir soruydu ve çok klasik ve çok karşılaşacağımız bir soru. Onu söylemek istiyorum. Şimdi geldi. Soru beş. Tatlış bir soru, güzel bir soru. Birden fazla çözüm yapabiliriz. Bir bakalım. Şimdi sorudaki verilere bakıyorum. yüz otuz beş derecemi gördüm. on beş derecemi gördüm. Topladım yüz elli. Kaldı bana abi şuraya otuz. Tamam, iyi güzel. dört kök üçüm var elimde. X soruluyor bana. Ya benim şimdi arkadaşlar aklıma gelen ilk hamle, ya otuz görünce ben mesela dayanamıyorum. Dik atasım geliyor. Mesela bunu yaparsam da ama başımın da belaya gireceğini düşünüyorum. E o zaman başka ne yapayım diye düşünüyorum. Bir çözüm yapayım. Ondan sonra da asıl yapmam gereken çözümü yapacağım. Şimdi bu biraz uğraştırıcı çözüm. Bak dedim ki ben şunu uzatayım. Çünkü otuzun yanına dik indirmek başım belaya sokacak. Ben şuradan bir dik attım abi. Tamam. Niye? Şurası kırk beş oldu mu? Güzel. Şurası da kırk beş oldu. Şu an benim şu kırmızı üçgenim doksan kırk beş kırk beş üçgeni. Bir de en büyük üçgeni incelediğinde doksan otuz altmış üçgeni geliyor. E çok güzel. Ben sana diyorum ki kırk beşin karşısı A olsa. Bu kırk beşin karşısı da A'dır. İyi güzel. Peki otuzun karşısı en büyük üçgene bak şimdi. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı iki A değil midir? Evet. Peki altmışın karşısı nedir? altmışın karşısı da A kök üçtür. Ha, bak şimdi amele işlemlerine başlıyorum. dört kök üç artı A dediğim yer A kök üç geldi. Diyorum ki sana bu A'yı bu tarafa at.
Tamam. Burada bir A parantezini al. Kök üç eksi bir gelecek. Burası da dört kök üç. Tamam. Şimdi bunu hemen aşağı aldın. Yani A uzunluğun dört kök üç bölü kök üç eksi bir geldi. Ve adam neyi sormuş sana? iki A'yı sormuş değil mi? Yani bir de bunu iki ile çarpacaksın. iki ile çarparsan sekiz kök üç bölü kök üç eksi bir gelir. E şimdi bu şıklarda olmayacak. Niye? Paydada köklü sayı var. Paydada köklü sayı olunca şey sınavlarda paydalı şıklarda öyle bir köklü sayı görmeyeceksin paydasında. Hemen eşlenik ile çarpacaksın. Yani hem payı hem paydayı eşlenikle çarptım abi. Tamam. Şunun yanına yazayım da daha güzel göstereceğim şimdi. Evet. Şimdi başladım. Bunlar birbirinin eşleniği. İki kare farkı gibi düşün. Birincileri çarptın ne geldi? üç. Eksi ikincileri çarptın ne geldi? bir. Yani bunun paydası zaten çarpınca iki geldi bile. Tamam. Bu iki ile de bunu sadeleştir tekrar. dört kök üç. E dört kök üçü de bunu dağıtacaksın şimdi. dört kök üçü kök üç ile çarptın. dört çarpı üç artı dört kök üç çarpı bir. dört kök üç. on iki artı dört kök üç geldi. Anlaştık mı? Çirkin bir soru. Çirkin. O yüzden de arkadaşlar biraz önce dedim ya, çirkin bir çözüm yapacağım. Aha bu. Eğer buradan devam edersen soruya bu senin başını ağrıtacak. Peki ben burada ne yapardım da biraz daha kolay bir çözüm yapardım. Şimdi burayı bir siliyorum. Bir sileceğim şimdi. Sana aslında yapman gerekeni göstereceğim. Bu ikinci e, yolumuzu ikinci son olarak gösterme sebebim şu. Çünkü bunda bir ek çizgi var. Ek çizgili sorular e, biraz görmesi daha zor sorular. Yani aslında yapman gereken şey şuydu. Şuradan ne çekeceğim biliyor musun? Bir tane on beş derece çektim. Tamam. Şimdi abi burası on beş derece. Peki şuraya ne kaldı? yüz yirmi derece. on beş on beş daha otuz değil mi? Evet, biliyorsun. Peki bu otuzsa bu da otuz değil mi? Evet, onu da biliyorum. Arkadaşlar şuradaki ikizkenarı gördün mü? Evet, çok tatlıymış. otuz dört kök üçü görüyorsa otuz yine dört kök üçü görmez mi? Peki ikizkenardan şu parça da dört kök üç olmaz mı? Tamam. Şimdi otuz, yüz yirmi, otuz üçgeninden bahsedeceğim size. yüz yirmi, otuz, otuz. Aslında bu bir otuz altmış doksan üçgeninin birleşimi olduğu için bahsetmedik. otuz A'yı görüyorsa yüz yirmi kök üç katını görür direkt. Yani otuz dört kök üçü görüyorsa yüz yirmi direkt kök üç katı on ikiyi görür. Ve senin x dediğin şey on iki artı dört kök üç olur. Bu ikinci çözüm çok daha basit ve kısa olmasına rağmen ek çizgi içerdiği için akla gelmesi biraz zor olabilir. Sen iki çözümden de istediğin herhangi birini yapabilirsin. İlk çözüm biraz daha klasik, herkesin yapabileceği bir çözüm. Peki, şimdi geldik. Arkadaşlar, beş, yedi, altı ve x'lik bir şey vermiş. Bu soru evet bir dik üçgen sorusu olmasına rağmen aynı zamanda aslında bir dörtgen sorusu da. Neden? Çünkü senin B, C, D, F dediğin karede bu x var ya, o x aynı zamanda şu diğer köşegeni çekersem bu x de olur değil mi? Çünkü karede köşegenler birbirine eşittir. Yani ben şu uzunluğa da x diyebilirim. Tamam. Yani bak şu, şu karaladığım yeri var ya, görme şimdi. Şimdi sen buranın bir dik olduğunu biliyorsun ya. Yani bu da dik, bu da dik, bu da dik. E şimdi dörtgenlerde şöyle bir özellik mevcuttu. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareler toplamları birbirine eşit. Yani ne demek istedim? beş kare artı altı kare eşittir x kare artı yedi kare. Hepsini yazalım. yirmi beş artı otuz altı x kare artı kırk dokuz. Ne etti abi burası? altmış bir. kırk dokuz. altmış birden bir kırk dokuz çıkardım. on iki mi geldi? X karemiz on ikiymiş. Yani x'imiz de gelecek? iki kök üç birim olarak bulunacak. Peki. Evet. Aha. Şöyle araya çok kolay bir tane soru sıkışmış. Hemen çözüyorum abi. altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş. Ne kaldı sana? kırk beş. Ben neyi seviyorum? kırk beş ve altmış görünce dik indirmeyi seviyorum. Hemen bir tane indireyim, sevaptır. Şuradan bir tane indirdim. Aha da dik işaretini de koydum. Tamam. Açı yazacağız dedik. doksan, altmış, otuz. doksan, aha kaldı buraya. kırk beş, kırk beş. Okey, tamam. Şimdi arkadaşlar şu üçgeni inceliyorsun. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı neydi? altı. altmışın karşısı ne? altı kök üç. Peki. E, ikizkenar üçgene baktın. altı kök üç. altı kök üç. doksanın karşısı neydi? Kök iki ile çarp. altı kök üçü kök iki ile çarptım. altı kök altı olarak bulundu.
Evet, geldik. Aha, bu daha şirin bir soru. Şimdi soruda verileri bir yerleştirelim, sonra konuşmak istiyorum. B C'nin iki katı A D'ymiş. Yani B C'ye X demişim ya, A D iki X. Okey. Şimdi arkadaşlar soruda yazabileceği bir açı yok. doksanları görüyorsun. Başka da herhangi bir aktivite yapamıyorsun. O zaman ben de diyorum ki sana gel şuradaki A C köşegenini bir çiz. Tamam, çizdim. Şimdi diyorum ki iki tane Pisagor yapsam, bunları birbirine eşitlesem, bu A C dediğim uzunluk H ya. H'lara eşitlerim abi. Sen mesela bu H kareyi nasıl bulursun? sekizin karesi artı x'in karesi dersin. Bir de ikinin karesi artı iki x'in karesi dersin. E, ikisi de h kareye eşit ya. Aa, çok güzel. Hadi toparla başlayalım. altmış dört artı x kare eşittir dört artı dört x kare. Gönderdin arkadaşım buraya. üç x kare. Bunu da bu tarafa attım. altmış. üçe böldüm her tarafı. X karemiz yirmi bulundu. X'imiz neymiş? Kök yirmi. Yani onu da güzel yaz lütfen. iki kök beş olarak bulunacak. Evet, bu da kolay bir soruydu. Ee, güzel bir soru daha. Şekli biraz ürkütücü, açıları bol. Dur bakalım ne yapacağız. Arkadaşlarım başladım. Şimdi otuz, kırk beş, ahanda şu açı nasıl bulunurdu? Buna bumerang diyorlar değil mi? Bu üç tane açının toplamı bu yüz otuz beşi verecek. otuz, kırk beş daha yetmiş beş. altmış da buna desem oldu sana yüz otuz beş. Okey, tamam. Tamam. Şimdi sana diyorum ki ben bu B D'yi uzatacağım abi. Bu B D'yi uzattım. İyi, güzel. Şimdi uzattım ya doğrusal şekilde. Ne oldu abi? Burası kırk beş. Ben uzatınca farkında olmadan dik yapmışım, fark ettiniz mi? kırk beş, kırk beş, doksan. Çünkü niye? Bu tarafta da otuz, altmış, doksan meydana geldi. Şimdi hemen gel otuz, altmış, doksandan yardırıyorum. doksan on ikiyi görüyorsa otuz neyi görür? Yarısı olan altıyı. on dördü çıkardığında on dörtten altı çıktı. Kaldı sana sekiz. E o zaman bu da sekiz. Peki. Peki otuz altıyı görüyorsa altmışta neyi görür? altı kök üçü. Aha da senin şu çizdiğim yer altı kök üçmüş. sekizi de çıkarsam altı kök üç eksi sekiz. Bu bilgileri lütfen öğren diye yazıyorum. Buna gerek yok ama biliyorum. Sonra doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni sekiz, sekiz, sekiz kök iki olarak bulunacak. Peki. Bu da kolay şirin bir soruydu.
Geldim dokuzuncu soruma. Dokuzuncu sorum. Ne demiş? Bir otuz, bir on beş verilmiş. E tamam kırk beş, geriye ne kaldı? yüz otuz beş. Şurası yüz otuz beş derece, güzel. Arkadaşlar tamam burası çok yüz otuz beş gibi durmuyor da böyle çizmişiz. İdare edeceğiz. Şimdi abi ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ne yapsam? Aklına bir fikir geliyor mu mesela? Benim aklıma gelmedi. Bir kaldım. Yani yüz otuz beşten dik mi indirsem? Orası çok çirkin oluyor. yetmiş beş falan meydana geliyor. Şöyle yapmak istiyorum. Bu sefer dedim ki şurayı uzatsam. Şurayı doğrusal şekilde uzatsam. Şurası kırk beş derece ya. Ben buradan bir tane dik atacağım. Şuradan buraya bir tane dik gönderdim. Tamam. Şurasını dik kabul et lütfen. Tamam. doksan, otuz, aha da altmış. Yani şuraya kırk beş kaldı. Şimdi başlıyorum. doksan onu görürse otuz neyi görür? Yarısı olan beşi görür. E burası doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni ya. O zaman bak burası x ise, burası da x, e, burası beş ise şurası da beş değil mi? Evet. beş, beş, beş kök iki gelmez mi arkadaşlarım? X dediğim uzunluk. Aynen öyle. Bu da güzel kolay bir soruydu. Ve son sorumuzu Öklit sorusu olarak ayarlamışız. Hadi bakalım. Şimdi Öklit olduğunu nereden anlıyorum hemen? Çünkü dikten dikilmiş. Nerede diklik? Orada Öklit diyorum. Şimdi neydi? Formüllerim önemli olan iki tane söylemiştim sana. Birisi hamburgerin karesi, patates kızartması. Bir de en çok sevdiğim ahbacı. Ahbacığım. Şimdi başladım. Şu üçgende hamburgerin karesi patates kızartması yapıyorum. Şurası P. sekizin karesi eşittir P çarpı on altıdan sadeleştirdim. P dediğimiz dört geldi. E güzel. Şimdi şu çiziktırdıklarımı bir siliyorum. P dediğim uzunluğumu buldum dört. E burada da dikten dikilmişim. Aynı hareketi burada yapacağım. dördün karesi eşittir x çarpı sekiz. Yani x dediğim uzunluk sadeleştirdiğim iki olarak bulunacak. Evet, çok kolay, klasik bir Öklit sorusuydu. Arkadaşlar, şimdi e, özel üçgenlerimiz, kenarlarına göre özel üçgenler, açılarına göre özel üçgenlerle ilgili karışık sorularımızı çözdük.
Hemen videonun altına da bir e, bunlarla ilgili farklı açıklamalı sorular bırakacağım size. Lütfen onları da çözün. Yalnız videoları izlemeden önce soruları açtığında ilk önce kalem kağıtla bir kendin çözmeye çalış. Bir durdur beni. Kendin çözmeye çalış. Kendin çözsen de lütfen benim çözümü izle. Çünkü farklı bir şey vardır, bir hareket vardır. İlla ki sana katacağı bir şey vardır. Lütfen izle bunu. Ondan sonra çözemediysen zaten bakarak çözebileceksin. Çözdüysen de işine yarayacak şeyler göreceksin. Lütfen çözümlerini o şekilde yapmaya çalış. Günde on soru, on beş soru çok rahat geometriyi fulletecek sana. K P S S'de zaten. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.